Şimdi Derlüks'ü inceleyelim arkadaşlar, gelin. Bir şeye bakacağım, bir şey deneyeceğim Derlüks'te. Şimdi bak şurayı görüyor musun?
Hı hı.
Zaten şu bahsettiğimiz tablo var ya arkadaşlar, uzun vadeli. Adam buraya kadar bile getirmedi. Buradan formasyon yaptı. Şurada da püfünü yaptı, gidiyor. Gidip gitmeyeceğine bakacağız. Ama şurası bana kimi hatırlatıyor? Bu Ritard. Çünkü ben onu bir şeyde yedim yani. Nereye hatırlatıyor? Sıkıştırdığım zaman bu Ritard hissesi, bu da Derlüks hissesi. Bunun gibi biraz daha aşağıda ama çıkış şekli şuradaki sertlik falan aynı olduğu için yani oradaki bir şey gibi ve burada da şu olduğu için ilk hedef olarak tabii ki şu tepeleri de geçmiş bugün. Yani bugün burada böyle bir işlem yapacağı belliydi zaten. 30 lira gibi görünüyor. Eğer 30 lirayı da geçerse bu sefer ne yapacak bu Derlüks amcamız, Derhal amcamız? Şuradan şöyle bir yatay koyuyoruz. Yatay derken yani ölçü alıyoruz. O ölçüde yukarıya gidecek diyoruz. Ne görünüyor? 110 ya. Olur mu lan 113 lira? Bir bakmışsın olmuş.
Bir tane olur.
Bir bakmışsın olmuş.